Anlat Tatar.
Buldum beyim.
Anlat.
Yanık Kasım diye biri.
Yanık Kasım mı?
Evet beyim. Tanıyor musun?
Tanıyorum. Tanıyorum da Yanık'ın Ziya Sami ile ne işi olur? Hem Yanık kim ki bu kadar adam olsun?
Ziya Sami'yi de tanıyor mu dayı?
İkimizin de eski bir ahbabı.
O zaman hem seni hem de Ziya Sami'yi iyi biliyor.
Bilir, bilir. Bizi iyi bilir. O vakit şu Yanık Kasım'ı bir de biz görelim. Selamun aleyküm ağalar. Biz Yanık'ı arıyoruz. Ağalar. Yanık'ı arıyoruz biz. Yanık Kasım. Gören var mı?
Ne yapacaksın Yanık'ı?
Benden yana bir nasibi var. Nasibini ayağına getirmeye geldim.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Siz aradınız, sordunuz, soruşturdunuz. Artık bekleyin. Sizinle görüşmek isterse ensenizden tutar, ayağına getirir sizi.
Sen nasıl konuşuyorsun lan?
Şimdi gidin. Yangın mıdır, yanık mıdır söyleyin ona. Dayı payitahta geri döndü.
Sen bizimle geliyorsun lan.
Bana bak. Biz seni tehdit etmiyoruz. Niye? Tehdit gücü yetmeyenlerin işidir. Ama seni temin ederim ki sorduğumuz sorulara doğru cevap vermezsen seni öldürürüm. Anladın mı lan?
Anladım. Tamam.
Güzel.
Yanık Kasım'ı anlat.
Payitahtın sahibi diyelim.
Ulan hampur. Payitaht satılık mı? Kimden satın aldı da sahip oldu?
Ben bilmem abi. Herkes ona çalışıyor. Kim ne iş yapacaksa ondan izin alıyor.
Vay yanık vay. Bu adam ne ara palazlandı böyle.
Karşı gelen herkes toprağın altında. Artık bıktı herkes. Sonra da itaat ettiler. Esnaf bile kime mal satacağını ona sorar oldu. Onun yasak ettiğini ekmek bile satmazlar.
Nerede buluruz bu yanığı?
Yanığın nerede olduğunu kimse bilmez. Bize emir gelir, biz yaparız. Ceza vereceği zaman çıkar ceza verir gider.
Ziya Sami nerede?
Bir depoda. Galata tarafında. Orada tutuyorlar.
Eğer yanlışsa seni buluruz.
Haydi serbest. Biz de gidiyoruz yegenler.